Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. on bir Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarı oldukça kalabalık, küçükbaş bölümü. yüz altmış liraya kısır keçi canlı olarak satış yapılabiliyor. Ee, kuzu kesim fiyatları da dörder yüz lira, dört yüz on lira, dört yüz yirmi lira arasında değişiyor. Pazarımız oldukça kalabalık. Pazarımız oldukça kalabalık.
Aldın mı Erdal?
Her bütçeye göre her fiyatta küçükbaş bulunabilir. Pazarımız oldukça kalabalık.
Şimdi sen o zaman aradın abi işine bak sen.
Hoş bulduk abi, hayırlı işler, kolay gelsin. Var mı da varımız?
Var, bunlar var.
Bunlar var. Fiyatlar nasıl abi?
Bunları bunlar mı? Bir dakika bizimkiler ya.
Buradakiler, buradakiler bizim buradakiler.
Buradakiler. Fiyatlar nasıl abi? Hangiler sizin?
Dişiler beş bin yedi yüz lira verdik.
Dişileri verdik beş bin yedi yüz lira, evet.
Erkekleri altı bin lira verdik. Erkekler o tarafta.
Erkekleri o tarafa aldık. Erkekleri
He, burada burada. Burada. He. İçine birkaç tane daha katmışlar, onları tanıyorum.
dişileri kaç lira verdik?
beş bin yedi yüz lira,
beş bin yedi yüz lira erkekleri.
altı bin lira verdik.
Devamı var mı daha?
Var evde var.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
sıfır beş yüz otuz yedi dokuz yüz seksen dokuz otuz üç doksan sekiz.
beş yüz otuz yedi dokuz yüz seksen dokuz otuz üç doksan sekiz devamı var diyoruz.
Evet.
Her türlü küçükbaş bulunur.
Bulunur, evet evet. Damızlık da bulunur. Normal kebap kebaplı olarak da bulunur.
Kebaplık olarak da evet beş bin yedi yüze dişileri, altışar bin liraya erkekleri verdik diyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi. Eyvallah.
Sana da sana.
Eyvallah. Eyvallah. Ne yapalım abi? Hayırlı işler. Satış yaptık mı?
Yapamam.
Yapamadık.
Yok.
Pazar, pazar oldukça kalabalık.
Süper olur.
Oğlaklarımız çok etli, çok güzel.
Ha, süper olur. Birinci numara.
Kaç tane var burada abi?
kırk tane.
kırk tane. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Yok canım, gerek.
Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Kaç istiyoruz bunlara?
Bunlara yedişer buçuk diyor.
Yedişer buçuk diyoruz. Evet, teşekkür ederim abi, kolay gelsin. Hayırlı işler. Ne diyorlarmış bunlar abi? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Taze tatlılar abi, taze tatlılar buyurun. on beş on beş de geçiyor. On yedi. Taze çıtır çıtır abi. Bunu tek verir mi? Kaça vereceğim?
Kaça geliyor şu an elli üzerinde ona götür.
Biz kaça satacağız? on beş lirada verin. Biz kaça satacağız?
Evet, damızlık koyun on beşer bin lira istiyorlar.
Kuzu ya bunlar ne bu abi? He? Sen ne?
on beşer bin lira istiyorlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. on beş istiyorlar ama alıcı on lira veriyor. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Gel. Can kardeş. Gel şuraya bir say. Çık bak. Tamam sen. Bu yana geldi. Hangisi o? on dört mü? on dört. on beş. on beş. on altı. on sekiz.
elli sekiz. Muhtarım sattım bunları. Alpay abi sattık. Kaç aldık? Hayırlı olsun. Muhtarım kaç aldık bunları?
Abi burası sekiz bin altı yüz elli şere yedişer yüze geldi.
sekiz bin yedi yüze geldi. Kaç tane? kırk sekiz tane.
elli sekiz tane abi, ikinci ayın on beşini aldık.
İkinci ayın on beşini.
Üçüncü ayın biri, üçüncü ayın biri.
Üçüncü ayın biri. Alan satan hayrını görsün. Eyvallah. Üçüncü ayın birine sekiz bin yedi yüzlere gelmiş. Bunlar da görmüş olduğumuz gibi. sekiz bin yedi yüz. Evet Mehmet kardeşim, hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol Murat abi.
Ne satıyoruz abi?
Oğlak getirdik abi bu hafta.
Kaç istiyoruz?
Altışar buçuk istiyoruz abi.
Dişi mi abi?
Diş erkek karışık.
Dişi erkek karışık altışar buçuk istiyoruz. Sade bura mı var?
Burası abi. Davarda bitirdik zaten, sonu bu.
Bitirdik mi?
Bitirdik.
Bundan sonra
Bundan sonra mala devam abi.
büyük başa devam.
Tabii tabii.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. İşin rast gelsin. Kolay gelsin. Evet. Evet değerli takipçilerimiz.
Tut oğlum açık.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın abici.
Hayırlı işler olsun. Pazarlık mı var?
Pazarlık var abi.
Ne istiyoruz bunları abi?
Yedişer lira istiyor abi.
Yedişer lira.
Aynen.
Dişi.
Dişi.
Evet.
Kısır, boş.
Kısır boş.
Tekelenmemiş mal.
Evet, teke görmemiş yedişer lira istiyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Yaptık abi. Siftahımızı yaptık, yaraladık malımızı. Bitirdik geçtik.
İyi maşallah. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol abicim. Kilosunu sen gözünle koyacaksın usta. Kilosunu sen gözünle koyacaksın. Genç çebiş mal. Rahat rahat yesin adam. Doğru değil mi Murat abi?
Aynen öyle. Hayırlı işler, merhabalar. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah, amin.
Hacı dede. Sen abu dördünü almıyor musun? Şuna bak. Üçü de zaten aynı her inci gibi mal sana. Bu mu koca? Baksın ağzına inci gibi.
Ne bile
İnci gibi mal.
Kuzulara ne diyoruz kardeşim?
Kuzular bir arkadaşın abi.
Kuzu.
Adam buraya geldi.
He.
İçine
Ama keçilere yedişer diyoruz.
Alması satmasından zor ya.
Alması satmasından zor diyorsun, evet. Hayırlısı olsun. Devamı var mı bunların?
Var abi var. Devam var.
Bir telefon numarası alalım.
beş yüz otuz bir altı yüz on bir kırk dokuz yetmiş iki.
beş yüz otuz bir altı yüz on bir kırk dokuz yetmiş iki.
İslahoğulları Hayvancılık.
İsaoğulları Hayvancılık.
Her hafta buradayız abiciğim.
Her hafta buradayız. Normalde fiyatlar kaçtan kaça kadar devam ediyor?
sekize kadar fiyatı çıkıyor. dokuza kadar fiyatı çıkıyor.
sekize, sekize dokuza kadar malına göre.
Malına kadar, malına göre fiyat çıkar abi.
Evet, teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun.
Ben teşekkür ederim abi. Eyvallah.
İşiniz rast gelsin. Eyvallah kardeşim, işiniz rast gelsin. Evet. yedişer liraya, sekizer liraya. Geldim geldim. Evet, yedişere verilmiş.
Para bu hafta hesabıma
Bu gördüklerimiz yedişere satıldı. Yedişere alan satan hayrını görsün. Dört tanesi yedişere satıldı.
Hoş geldin abi.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk kardeşim.
Yollarda kaldı.
Kolay gelsin.
Nasılsın abi?
İşiniz rast gelsin. Elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Çok şükür vallahi biz daha uğraşıyoruz. Kadem Aylan, Mikail Bel, Mimar Sinan. <laughs> Hoş geldin abi.
Allah iyilik versin. Merhabalar. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Var mı pazarlığımız? İşlerimiz nasıl?
Çok şükür verdik işte ya, az kaldı abi.
Burası senin mi?
Benim abi.
Ne istiyoruz abi? Kaçtan kaça kadar?
Beşten başlıyor altı altı buçuğa kadar abi.
Beşten başlıyor. Altı buçuğa kadar devam. Arada koyunlar var.
Ha koyunlarda onar kağıt.
Koyunlar boş mu dolu mu?
Boş abi.
Onar kağıt diyoruz.
Evet abi.
beş liradan altı buçuğa kadar keçi davarı, on liraya da koyunlar var diyoruz.
Evet abi. Evet abi.
Uygun mal her zaman satılıyor.
Tabi tabi aynen öyle abi.
İşiniz rast gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun abi.
Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Eyvallah. Eyvallah, kolay gelsin. Evet.
Ha arkadaş götürmüş hepsini.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne yaptık abiler?
Sağ ol Murat abi. Murat abi. Sana sabah video da attım da görmedin galiba. üç senedir bu pazar bu pazar yapıldı yapılalı bu İskilip yolu tıkanıyor.
Ne zaman?
Tam bir saat arabalar çalışıyor. Bu trafiğe bir çözüm bulamadılar.
Evet.
Karayolları mı, Çorum Valiliği mi, bölge trafik mi, pazarı yönetenler mi? Bu rezil kepazelik üç senedir ya bu pazar. Bunun çaresinde kimse ilgilenmiyor.
Sabahleyin özellikle bir saat.
Yangın olsa, hasta olsa ne ambulansla itfaiye geçebilir. Gerçekten buna bir çözüm bulamadılar yani kınağa geliyor artık. Çorum pazarına gelmek istemiyoruz ya.
Evet, sabahleyin ben de bir saat trafikte kaldım sabahleyin.
İnşallah ilgilenir. Gerçekten üç senedir ya bu rezillik sıkıntılar. Ha çözümü nasıl olur? Girerken paç parası değil de çıkarken alsalar bu trafik bu kadar sıkışmaz. Burası da var. İlla ki yol genişletemiyorlarsa paç parasını çıkışta alsınlar.
Evet. Aynen öyle. Ya da erken saatte açsınlar, hayvanları indirttirmesinler.
Maalesef ki bizim insanlarımız da bir adım ileri geçelim diyorlar. Üç şerit, iki şerit yere üç sıra araba duruyor. Rezil kepaze oluyor yani.
Evet.
Hem mazot çok yağıyor, arabalarda sıkıntılar oluyor.
Tek yöne dönüyor.
Her taraflı rezillik kepazelik. İnşallah e, birileri duyar.
İnşallah birileri doyar. Geçen sene hatta ben bu girişteki trafiğin de videosunu çektim, paylaştım ama tabii ki kime ne diyelim. Fiyatlar nasıl abi?
Pazar iyi değil. Pazar, pazar bugün iyi değil. Daha siftahım yok.
Fazla siftahımız yok.
Geçide.
Ne istiyoruz ortalama?
Abi altmış sekiz kiloluk keçi de var, elli kiloluk da. Ortalama şu anda sekiz buçuk lira diyoruz yani.
sekizer buçuk lira diyoruz. Devamı var mı?
Var bir yirmi kadar var yani.
Telefon numarası alalım abi.
sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz yirmi sekiz seksen yedi elli sekiz.
Evet. beş yüz yirmi sekiz seksen yedi elli sekiz.
Aldığım kalabalık davarı da iki yüz altmış davarı da erittim, tükettim. yüzde doksanı da damızlığa gitti. Çok memnun kaldım.
İyi maşallah. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah, kolay gelsin.
İşi rast gelsin, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol burada.
Eyvallah abi.
Ne lan, yalan konuşma bak.
Abi sekiz lira da var burada.
Ha sekiz tane. Kaç? dört yüz yirmi sekiz mi?
dört yüz yirmi sekiz kilo. Bunlar ne kilo işi mi alındı bunlar? Kilo kilo kaç lira kardeşim?
He? La ben ellişer kilo hesapladıydım bunları.
yüz altmış liraya yaptım pazarlığı.
Yine üçer kilo fazla geldi.
Kilo yüz altmış lira. Teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin.
O yanını tek tek açak lan bir yanını.
Evet, canlı kilo yüz altmış liradan görmüş olduğumuz kısır keçiler canlı kilo yüz altmış liradan satıldı.
Arabaya atacağım. Arabaya ne diyor şöyle? Dur bir taraftan açak ki.
Mustafa hayırlı işler, kolay gelsin. Canlı kilo yüz altmış liradan satış yapıldı.
Evet, satışım hayırlı işler abi, yüz altmış lira.
Evet, kolay gelsin kardeşim. İşiniz rast gelsin. Evet değerli takipçilerimiz. Bu bölümümüzde burada sonlandırıyoruz. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Bu bölümü de burada sonlandırıyoruz. Ortalama fiyatlar bu şekilde beş buçuğa da var. altı buçuğa, yedi buçuğa da var. on üç on dört liraya kadar kısır keçiler var. Tabii ki satışları biraz düşük gibi gözüküyor. Biz de bu şekilde küçük başı tamamlamış oluyoruz. Pazarımızda şöyle gösterelim inşallah. Gördüğümüz kadarıyla çok kalabalık. Sabahleyin çok trafik oluyordu. Trafiğin neticesinde pazarda kalabalık. Bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.